Güzel. iki bin altı Lefkoşa Türk Lisesi. Güzellerinden.
Ama maskeden gözükmüyorum.
Mezun. Mezun oldun mu kız sen?
Oldum tabii.
<laughs> Aferin. Sence Kıbrıs'ta mı yaşamak güzel, burada mı?
Yani ikisinin de farklı e, kriterleri var. Yani ikisinin de pozitif yönü var, negatif yönü var.
Hmm, duymuyorum.
<laughs> Duymuyorsun. Değiş şunu o zaman.
Ne?
<laughs> Değiş şunu duymuyorsan.
Geç bu tarafıma geç, ben duymuyorum ya, kusura bakma.
Sen mi duymuyorsun, GoPro mu duymuyor?
Am ben duymuyorum.
<laughs>
Amcaya geldik yine. Bu amca çok güzel söylüyor ya.
Evet.
Kafe Duru'nun karşısı. Neydi burası? Balıkesir Akçay mı?
Evet. Altın kum.
Altınkum. Çok sıcak yalnız.
Ama tatlı bir esinti var şu anda. Çok güzel hava, atmosfer.
Değil mi?
Tabii biraz fazla kalabalık ama canlı, yani insanda böyle kalabalık yer arıyor bir yandan.
Evet, çok sıkılmıştık biz. Nereye gitmiştik? Olimpos tarafına.
Ama Olimpos da çok güzel.
Çok ya çok güzel de ihtiyarlar dolu ya. Hep emekli adamlar. Kime selam versem adam ya emekli vali çıkıyor ya da emekli hakim çıkıyor. Emekli polis çıkıyor. Hepsi emekli. Adam gelmiş orada içiyor içiyor. Sabahlar olmasın.
Köftecileri geçtik yalnız gene.
Köftecileri geçmedik daha ileride.
Bugün aç kaldık yemin ederim. Ya o ilerideki şeyci. Neydi adı? Neyse. Şuradan çeyrek neydi adı? Kokoreç.
Kokoreç.
Çeyrek kokoreç yiyelim. <laughs> Oraya gelelim köfte yiyelim. <laughs>
Çeyrek yemem ben.
Tamam sen yarım ye.
Yarım yerim.
Ben onu köfteye sakladığım için midemin bir kısmını çeyrek.
Köfte mi yiyeceğiz bir de?
Olabilir, bilmiyorum artık. Ben çeyrek bir kokoreç yiyeyim de.
Bir çeyrek.
Yetmezse, yetmezse bir de köfte yerim üstüne. <laughs> Acıktım çünkü.
Vallahi bizi dolaştırıyorsun aç karnına. Ne yapacağız böyle?
Ne yapayım, o kadar çok çeşit var ki. İnsanın böyle her gördüğü canını istiyor. Canını ne ya? Canı istiyor, canı, canını de düzelsene beni.
Buranın denizini beğenmedim yalnız.
Niye?
Berrak değil. Çok kalabalık olduğundan herhalde.
Bilmiyorum. Belki taşlarının, kumunun renginden dolayı da olabilir. Biraz evet bir bulanıklık var.
Bir de çok soğuk.
Su soğuk.
Oo, buz gibi. Buzdolabından çıkartmışlar, buraya koymuşlar sanki.
Yani soğuk suyu sevenler için evet.
Bu ne? Taraftar. Helvacı Ali. Geç.
Helvacı Ali evet ünlü galiba ama ben bilmiyorum. Daha önce hiç yemedim. Ama yiyeceğim buradan gitmeden önce.
Hiç sevmem.
Deneyeceğim.
Hiç sevmem. Minnacık dondurma koyuyorlar içine.
<laughs> Sana söyleriz, çift dondurma koyarlar o zaman.
Helvası çok, dondurması az.
Ama adı üstünde helva.
Ha, şu patatesleri biliyor musun?
Evet, onları çok seviyorum ben. Ya dışarıda yiyince tatlı geliyor. Evde kendin yapınca tatlı <laughs> gelmiyor.
Beceremiyor çünkü olmuyor. Evet, istediğin gibi olmuyor. Niye?
Olur da çok ince kesmek lazım.
Adamlar bir yağla binlerce kızartıyor belki.
Onun için daha lezzetli oluyor.
Tabii onun için daha lezzetli.
<laughs> Pis yağın içinde kızarınca.
Pis, pislik olması lazım. Pislik seviyor bizim midemiz. Çöplük çünkü ne yediğimiz belli değil ki.